Arkadaşlar kusura bakmayın da dayım çağırmıştı beni. Vlog çekiyorum dedim. Adam yerde. Ayağı da sakat, bir ayağını da sakat etti. Örümcek ağ. Ceviz kabuğuymuş. Neyse biz devam edelim. Sizi bu tarafa götüreyim.
Nar vereyim mi oğlum?
Yok anne yok. Vlog çekiyorum. Vlogu birleştireceğiz babayla. Senin sim kartını alıp yani hafıza kartını benim şeye aktaracağız. Tam gidebilirsem daha da gidemem arkadaşlar. Çok gittim, daha da gidemem. Ben dizliklerimi takacağım galiba. Yani dizlik lazım olunca dizlik takarım ben. Sıkıntı değil o. Da. Burada bir sürü nar var. Görüyor musunuz? Bakın. Durun. Şunları size zoom yapayım. Dur flash. Lan 2 dakika.